Merhaba, Doçent Doktor Mehmet Bayrak ben. Kadın Hastalıkları Doğum ve Jinekolojik Onkoloji Cerrahisi uzmanıyım. Bugün size rahim kanseri belirtilerinden bahsetmek istiyorum. Rahim kanseri ya da tıbbi terminolojide kullandığımız ismiyle endometrium kanseri ne yazık ki kadınlarda en sık gözüken ilk kanser, jinekolojik kanser. Fakat şanslıyız ki erken dönemde bulgu vermesi sayesinde etkili ve zamanda müdahaleyle iyi bir ameliyatla çok başarılı sonuçlar elde edebilmekteyiz. Öncelikle belirtileri neler? Bunlar özellikle 60'lı yaşlarda ortaya çıkmakta. Fakat bu 40'lı yaşlardan itibaren ortaya çıkan adet dışı düzensiz kanamaların mutlaka değerlendirilmesi gerekmektedir. En sık belirti vermesi düzensiz yoğun kanamayla olmaktadır. 40'lı yaşlardan sonra tabii menopozdan kaynaklı olarak, menopozun yaklaşmasından kaynaklı olarak düzensiz adet kanamaları olabilmekte. Ama bizim için önemli olan seyrek adet kanamasından ziyade beklenen adet tarihinden önce yoğun düzensiz kanama olması her zaman bir alarm işareti vermektedir. Bu yüzden her ne kadar her düzensiz kanamanın altında kanser olmasa da çoğunlukla polip ya da disfonksiyonel uterin kanama dediğimiz hormonal düzensizliklere bağlı nedenler olsa da mutlaka jinekoloji uzmanı tarafından ayrıntılı değerlendirilmesi gereken durumdur. Tabii menopoz sonrası olan her kanama anormal bir kanamadır. Mutlaka ve mutlaka jinekoloji ya da jinekolojik onkoloji uzmanına başvurulması gerekmektedir. Bu dönemlerde olan anormal kanamalarda ilk değerlendirme tabii ultrasonla oluyor. Sonraki aşamada genellikle bir rahim içerisinden bir biyopsi alınması şeklinde bir sonuca gidiliyor. Eğer bu biyopsi sonucunda eğer rahim kanseri olarak tanı konulmuşsa bu aşamada bir jinekolojik onkoloji uzmanına başvurmanız gerekmekte. Jinekolojik onkoloji uzmanının detaylı değerlendirmesiyle ilk önce bir evresi belirlenmekte. Sonrasında bir ameliyat planı yapılmakta. Tabii buradaki rahim kanserinde en önemli basamak buradaki ameliyatın kalitesi olmakta. İyi bir ameliyatla ve ileri evrede değilse çok başarılı sonuçlar sağlamaktayız. Biz Doruk Hastanesi'nde gelişkin teknolojik cihazlarımız sayesinde rahim kanserinde laparoskopik yöntem dediğimiz kapalı yöntemle bu kanserde tedavisinde çok başarılı sonuçlar elde etmekteyiz. Sağlıcakla kalın.